Hepinize merhaba arkadaşlar. Saçımı kestirdim. Ee, arkadaşlar hepinize... Oğlum dedim ya az önce. Neyse. Arkadaşlar bugün Otobüs Simülatör Ultimate. Arkadaşlar kamerayı kapatacağım çünkü bakın şöyle kullanıyorum. Elim böyle geliyor. Göremiyorsunuz. Tamam. Bağırmayın lan. Sen, seni gidi limon seni. Ya çanta bir git ya. İçin zaten hep ödev dolu. Arkadaşlar devam edeceğiz. Neyse bana ne ya.
Rota oluşturuldu.
Ee, şöyle bakalım. Lan. Oğlum ben nereden nereye gidiyorum? Bir dakika ya. Yanlış hatırlatmadım. Allah cezanı, ben online'da mıyım? Benim böyle bir şehrim yok aga. Ben online'da mıyım? Bir dakika ya. Benim böyle bir şehrim yok. Yok, online'da değil ya. Eee? E, online'da değilim. Niye öyle bir şey geldi oraya? Neyse. Ee, hemen hamburger. Bu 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 bu. Tamam tamam. Uğraşamam. Kars'tan bir dakika. Kars'tan Tirebolu. İşte Kars'ta olanlar bir abone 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 abone. Abone atsınlar. Abone atın. Arkadaşlar yorum atamazsınız biliyorum. Çok bana ne. Ee, evet Pamuk. Evet arkadaşlar otobüsümüz. Neoplan Skyliner, Pamukkale Jumbo. Bismillah. Otobüs bile zor kalkacak şimdi. Yol yolcular. Aa, yolcular ya. Şöyle sinyalimizi yakayım, dörtlüğü perona gireceğiz.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar bir tane arkadaşımın kanalı var, Umut Tomak diye.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Ona acil bakmanız lazım. Arkadaşlar benim kanala bakıyor.
Rota oluşturuldu.
Benim kanala girmek istemiyor. Niye arkadaşlar? Ee, benim shortlarım bayağı çok izlendiği için o yani bakmak istemiyor arkadaşlar. Benimki iki bin falan izleniyor.
Onunki e, yani benimki iki bin izlenme oluyor. Onunki sıfır, sıfır ya da yirmi bir, bir falan oluyor. O yüzden o, o, onu da izleyin.
Rota oluşturuldu.
Onu da izleyin. Ee, şey var arkadaşlar. Bir saniye. Ee, şey var arkadaşlar. Neydi o? Bak unuttum şimdi. Ee, unuttum arkadaşlar, neyse. Şöyle. Ee, arkadaşlar şeyi de takip edin. Bir tane TikTok'ta Yiğit Alp diye bir birisi var. Bilirsiniz belki, TikTok'ta takip edin. Oğlum a- a- arabanın markası da üstündeymiş lan. Arkadaşlar aslında taksilerde hiç öyle marka olmazdı ki. Yani marka ya- yazmazdı. Fiyat yazıyor lan. Bir dakika, var mı bunda?
Sağdan çıkın.
Has bunda da var. Arkadaşlar bakın kırmızı. Bakın. Fiyat. Kırmızı gözüküyor. Adamsın abim. Şuradan çıkacağım. Arkadaşlar şu anda yolcular ee, tamam, yolcular iyi şu anda. Arkadaşlar Neoplan Skyliner'ı olanlar bir like atsın. Arkadaşlar like'ımız e, elli altı olsun yeter arkadaşlar. Like'ımız elli altı olsun. Ve arkadaşlar yüz elli bir aboneyim. Bunu yüz altmış yapalım. Hatta dur, yüz altmış fazla. Ee, yüz elli altı yapalım. Tamam mı? Söz mü? Okey. yüz elli altı. Abo. Abi. <clears throat> Arkadaşlar bugün hiçbir şeye çarpmayacağım. Kendime öyle söz verdim. Arkadaşlar videoyu kısa çekebilirim. Çünkü yüklenmiyor. Uzun video olunca short'a falan gidiyor. Kısa video olunca. Mola yerine kadar devam baba. Ne yapıyor lan? Ha? Arkadaşlar şimdi ben sesi kes kesiyorum. Ben sesi kesiyorum. Koltuklarınıza yaslanın ve seyahati izleyin.
Ee, şeyim var. Ee, ikramım var. Şuraya gireceğim ben. Arkadaşlar plakamız otuz altı Kars'ın şeyi, Çanakkale şeyi. Of. Arkadaşlar vurduk lan otobüse. Şöyle gel. Şöyle. Ay bey maşallah. Ya park edişe bak ya. Tamam. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. M beş Yusuf'ta kalın.